Şehzademizi merak ettim. Umarım sıhhati yerindedir.
Sağ ol Hürrem. Merak etme. Şehzadem ziyadesiyle güçlüdür. Bunu da atlatır.
İnşallah. Onun sağlığına bir zeval gelmesini hiçbirimiz istemeyiz.
Telaşlanma Hürrem, şehzadem iyi olacak. Sen dairene dön. Cihangir'i yalnız bırakma.
Sultanım,
Ben de seni arıyordum.
veda ziyaretine gelmiştim.
Vedalaş öyleyse. Hazırlıklar bitmedi malum. Bu arada geçmiş olsun Hürrem. Cihangir için çok üzüldüm. Yazık. Kim bilir hangi günahının bedelini ödüyor zavallı.
Mahidevran, madem öyle dikkatli ol. Zinhar günah işleme. Malum, senin de bir evladın var. Neyi beklediğini biliyorum. Boşuna heveslenme.
Ne dedin sen?
Akbabalar gibi üşüştünüz hünkârımızın başına diyorum. Ölsün diye dualar ediyorsunuz. Yazık. Bu hallerinizi duyunca çok üzülecek. Ne çok sevenim varmış diyecek.
Tek tesellim sizin hakiki yüzlerinizi görecek olması.
Kendini kandırma Hürrem. Aşkından değil, can derdine düştüğün için konuşuyorsun böyle.
Benim kimseden korkum yok.
O yüzden mi çocuklarını yolladın?
Onlara dokunursan senin gözlerini oyarım.
Yerinde olsam laflarıma dikkat ederim. Zira kaderin artık benim ellerimde.
Benim kaderim Süleyman. Onunla birlikte doğdum. Onunla birlikte ölürüm.
Hayır. Sana ölüm yok. En azından evlatlarının hazin sonlarına şahit olana kadar. Öyle kaçıp gitmek yok. Bana iftira atıyorsun. Sana bunun hesabını soracağım.
Mahidevran, sen beni neyle tehdit ediyorsun? Ben daha dün elimde zehirle dolaşıyordum. Hünkârımıza bir şey olursa kendi canıma kıyacaktım. Ama sen, sen ne yaptın? Hünkârımızın iyileşmesi için dua edeceğine ölmesini bekledin. Kendini Valide Sultan ilan et.
Senin dilini koparırım.
Yeter artık. Benim burada olduğumu unuttunuz galiba.
Validem, alenen yalan söylüyor.
Kes sesini Mahidevran. Konuştukça batıyorsun. Ben seni gözlerini gördüm. Neler düşündüğünü, ne hayaller kurduğunu biliyorum. Sus artık. Evladınla burada olduğuna şükret ve sus.
Sakin olun. Haklıyken haksız duruma düşmeyin.
İbrahim Paşa, hünkârımızı görmek istiyorum.
Hünkârımız yerinde değiller. Şehzademizin dairesine gittiler.
Hadiseyi duydum. Yazık, kızcağız ölmüş. Başınız sağ olsun.
Sen ne yüzsüz bir kadınsın. Bir de utanmadan karşıma çıkıp başsağlığı diliyorsun.
Sultanım.
Ben niye buradayım biliyor musun? Hünkârımıza her şeyi anlatmak için. Şehzadeyi zehirlediğini öğrendi.
Hünkârımız bu yalanlara itibar etmez.
Bana itimadı kalmadı sayende. Fakat Mustafa'yı dinler. Ona inanır. Bu kez kurtuluşun yok Hürrem. Evladımı almaya kalktın benden. Bu yanına kalmayacak. Senin de evlatların var, unutma.
Mahidevran, beni tehdit mi ediyorsun?
Sen nasıl anlıyorsan öyle.
Duydun mu paşa bana neler diyor?
Sultanım istirham ederim dairenize gidin. Şehzadenizle alakadar olun.
Hürrem. Ne oldu? Erken dönmüşsün.
Çocuklar siz daireye gidin. Şimdi kim yönetiyor seni Mahidevran? Mustafa mı? O mu kurtaracak seni? Valide Sultan'ın İbrahim'in yapamadığını ondan mı bekliyorsun?
Korkunun ecele faydası yok Hürrem. Bugün değilse yarın hak yerini bulacak.
Yıllardır azap içindesin. Bir türlü yüzün gülmedi. Sual etsem senin yüzünden diyeceksin. Fakat gerçek bu değil Mahidevran. Seni bu hale getiren ben değilim.
Ne varmış benim halimde?
Görmüyorsun değil mi? Etrafında olup biten hakkında zerre kadar fikrin yok.
Hürrem.
Yalnız kalıyorsun Mahidevran. Sevdiğin, seni seven kim varsa hepsini bir bir kaybediyorsun. Malum, en son validemizle Hatice Sultan'ı kaybettin. Bir gün gelecek, senin yanında hiç kimse kalmayacak. Ne İbrahim ne Mustafa. O gün geldiğinde ben olur muyum bilmiyorum fakat emin ol evlatlarım olacak. Ve hiç şaşırma. Sana merhamet edip el üstünde tutacaklar. Zira ben onların kalbine nefret tohumları ekmiyorum. Tek istediğim şey babaları gibi adil ve vicdanlı olmaları.
Sen gördün mü validemizi?
Hayır sultanım. Kimseyi yaklaştırmıyorlar yanına. Tuhaflık var ama anlamadım.
Hay Allah. Daye Hatun geldi mi peki?
Görmedim. Lakin Sümbül Ağa birilerini göndermiş almaya.
Validemiz de iyileştiğine göre eski nizam kurulur yine. Malum Hürrem Sultan da katıldı aralarına. El birliğiyle haremi zindan edecekler bize.
Müjdeyi aldın mı Mahidevran?
Validemizi diyorsan evet duydum. Rabbime şükrediyordum, dualarımızı kabul etti.
Hmm. Bilmez miyim? Günlerdir üzüntüden kahroldun. Ağlama seslerin benim dairemden bile duyuluyordu.
Hürrem, son hadiseleri bahane edip aramıza girebileceğini sanma. Ben validemizi severim. Validemiz de beni. Zira sen köle pazarında gezerken ben validemizin yanındaydım. Kucağına bir şehzade verdim.
Mazimde mi avunuyorsun şimdi? Hmm. Unuttuysan ben zevkle hatırlatayım. Sen hala bir kölesin.
Kendi kurduğun hayalleri bana mal etme Hürrem. İkimiz de biliyoruz. Teamüller beni işaret etse de mühim olan hünkârımızın kararı. Bu yüzden rahat ol, korkma.
Benim kimseden korkum yok. Nice ölümlerden döndüm sayenizde. Fakat ne yalan söyleyeyim. Sana baktıkça bazen içim ürperiyor. Zira gözlerindeki bu intikam hırsı bana hiç istemediğim şeyler yaptırabilir.
Sultanım,
Hiç uğraşamayacağım seninle.
hünkârımızın yanından geliyorum. Harem haznedarı olarak bu tebliği benim yapmamı buyurdular.
Ne tebliğ, ne diyorsun sen?
Hünkârımız silsile gereği haremi sizin yönetmenizi buyurdular.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Emir böyle sultanım. Valide sultanımız sıhhatine kavuşana kadar haremin idaresinden Mahidevran sultanımız mesul olacak.
Saçmalık bu.
Kader bu Hürrem. Ağlarını örmüş bir kere. Hakkımızda hayırlısı neyse o olsun.
Senden kime hayır gelmiş?
Sultanım.
Gel Mahidevran.
Validemiz bizi duyuyor.
Öyle mi? Çok geçmiş olsun validem. Acil şifalar diliyorum.
Mahidevran, bu kıymetli vazifeyi layığıyla yerine getirmeni dilerim. İnşallah hünkârımızın ve bizlerin sana olan itimadını boşa çıkarmazsın.
Merak etmeyin sultanım.
Hayırlara vesile olsun sultanım.
Amin. Tekrar geçmiş olsun validem. Müsaadenizle. Mustafa'm.
Haseki Mahidevran Sultan Hazretleri.
Herkes duysun bilsin ki haremi artık ben yönetiyorum. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Haremin nizamı ve dirliğinin devamı için gereken her türlü tedbir alınacaktır. Hep beraber huzur içinde yaşamak istiyorsanız kaidelere uyacaksınız. O vakit burası sizin için cennet olur. Eğer kaideleri hiçe sayıp kendi bildiğinizi okursanız burası sizin için cehenneme döner. Bu böyle biline. Anlaşıldı mı Sümbül Ağa?
Elbette sultanım.
Gül Ağa.
Anladım sultanım.
Göreceğiz bakalım ne kadar anlamışsın.
Hürrem Sultan ilk iş hünkârımızın yanına gidecektir.
İstediğini anlatsın. Biz kaideleri uygulamakla mükellefiz.
Çekil! Sen kimsin? Çekil önümden! Bekleyin lütfen sultanım. Hayır! Girmeyin lütfen. Ben beklemeyeceğim, çekil! Sultanım lütfen. Ne beklemezse çekil önümden!
Hayrola Hürrem? Ne bu asabiyet?
Bir de sual mı ediyorsun? Sen kimsin de benim cariyelerim hakkında karar veriyorsun?
Mühür bende artık. Haremle alakalı her türlü kararları verme yetkisine sahibim. Bununla alakalı senden izin isteyecek değilim.
Sen haremi değil, beni yönetmek istiyorsun. Bunu vaktiyle Valide Sultanımız da yaptı. Lakin muvaffak olamadı. Neden? Çünkü karşında bir cariye değil, Sultan Süleyman'ın nikahlı karısı var. Hünkârımızdan gayrı hiç kimse bana karışamaz.
Haremde ikilik olmaz Hürrem. Öyle kafana göre hareket edemezsin.
Ben ederim Mahidevran. Eğer kuvvetin yetiyorsa engel ol.
Ne bu gürültü? Sesiniz dışarıdan duyuluyor. Doğru mu bu Mahidevran?
Evet doğru. Güla'yı bir odaya kapattırdım. Zira suçu sabit. Her türlü desise mevcut adamda. Haraç, rüşvet, iltimas, tehdit. Şikayetlerin haddi hesabı yok.
Ne malum bunları senin yazdırmadığın?
Sen beni neyle itham ediyorsun? Şahitler var, hepsi çıkar anlatır.
Cariyelerin suçu ne peki? Onlar neden gönderiliyor?
Çoğu yaş haddini aştı. Hareme yük oluyorlar. Bir an evvel evlenip gitmeleri icap eder.
Buna sen karar veremezsin. Onlar benim hizmetimden. İstediğim vakit yollarım. Sultanım, Esma'yı bile şifahaneye yollamış. Esma benim elim ayağım. Evlatlarımı ondan başkasına emanet edemem.
Hürrem'in hakkı var Mahidevran. Bu karar yetkilerinin dışında. Onun hizmetinde kim varsa kalacak.
Bu iktisadi bir tedbirdi. Fakat madem Hürrem Sultan kalmalarını istiyor, bir sakıncası yok, kalabilirler.
Güla da kalacak.
O ayrı. Onun kellesini alsam yeridir.
Sultanım, iftira bunlar. Sırf bana yakın olduğu için yapıyor bunu.
Hürrem, sen dairene dön artık.
Hürrem.
Hayırlı sabahlar.
Ne yalan söyleyeyim. Seni görünceye kadar hayırlıydı.
Hislerimiz karşılıklı.
Ne güzel. Bu arada senin haberin yoktur. Ben söyleyeyim. Hünkârımız Şehzade Mustafa'yı sancağa çıkarma kararı almış. Bu ne demek biliyorsun değil mi? Yakında sen de gidiyorsun.
Haberi kimden aldıysan eksik söylemişler sana. Mustafa'm sancağa çıkıyor. Doğru. Fakat ben gitmiyorum.
Bu senin isteğine bağlı değil Mahidevran. Gitmeye mecbursun.
Hünkârımız böyle uygun görmüşler. Şehzadem tek başına gidiyor.
Validem, sultanım. Mahidevran demek buradasın.
Ne oluyor?
Sen kendini şehzadeden üstün mü tutuyorsun?
Haşa. Nereden çıkardın bunu?
Madem öyle, sen benim oğlumu nasıl kovarsın?
Hürrem, sakin ol.
Sultanım mevzuyu bilmiyorsunuz.
Biliyorum. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Daire tekrar verildi.
Nasıl?
Bağırıp çağırmadan önce sual etseydin öğrenirdin. Şehzade Mehmet için başka bir daire tahsis ettim. Hem de daha güzelini. Tadilatı bitince yerleşebilir.
Mahidevran kim sana bu akılları veriyorsa söyle ona kendi karşıma çıksın.
Boş laflar bunlar.
Hiç heveslenme. Sen haremi vekaleten yönetiyorsun. Asla tam sahibi olmayacaksın.
O da olacak bir gün.
Hangi gün? Sultanım, duydunuz mu neler söylüyor? Alenen itiraftır bu.
Hürrem yeter artık. İkiniz de susun. Validemizin huzurunda olduğunuzu unutmayın. Mahidevran!
Sultanım, bir şey mi oldu?
Bir de soruyor musun utanmadan? Nasıl yaparsın bunu? Nasıl kıyarsın validemize? Bu kadar mı gözün döndü senin?
Sultanım ne diyorsunuz siz? Ben ne yaptım ki? Hiçbir şey anlamıyorum.
Sadık hizmetkarın Fidan Hatun valideyi öldürmek istedi. Yetişmeseydik hain emeline ulaşacaktın.
Hayır, bu mümkün değil. Fidan yapmaz.
Sakın inkar etme. Kendi gözlerimle gördüm. O yılanı sen soktun validemizin koynuna. Sen kimsin Mahidevran?
Bunu validemize nasıl reva görürsün?
Hayır, ben asla. Evladımın başı üstüne yemin ederim ki ben günahsızım. Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Fidan Hatun kendi kafasına göre yapmadı ya bu hainliği. Belli ki sen emir verdin.
Seni yılan. Belli ki tuzak kurmuşsun hatuna. Sultanım, inanmayın bu zalime.
Ben göreceğimi gördüm. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin Mahidevran.
Sultanım beni...
Kes sesini! Bunun hesabını hünkârımıza vereceksin.
Mahidevran yazık.